Can Gücüyener. O da YuXin 5x5'i tercih ediyor. YuXin 5x5. Çok yakında.
Bütün mağazalarda.
Reklam böyle yapılır hacı. Adam Türkiye rekortmeniydi. Hala rekor var mı 5x5 sende?
Var.
Hangisi?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Belki de yoktur, bilmiyorum ya.
Oğlum Erde abandıydı bir ara, ne yaptı o?
Bu bir hangi
5x5'in rekoru kaç?
1.45 falandır büyük ihtimalle.
Senin kaçtı? 1.40 falan herhalde.
Öyle bir şeydir.
Senin 3x3'ten hızlı. <laughs>
Benim 3x3 rekorum işte, adamın 5x5.
Yok.
Senin şey 4x4 hala sende mi?
Ha, bir kıramadılar onu ya.
Single sende de averaj kimde?
Onu da bilmiyorum abi.
Abi kontrol edelim şu videodan sonra. Sen bir açsana abi. İnternet var mı sende? Ya da tam boşver.
Var var.
Birazdan bakalım. World Cube Associations. Girip bakalım rekor var mı şeyde diye. Sabahtan beri o PLL, OLL peritiyle uğraşıyorum bunda. Tek periti var zaten. Beceremedim biliyor musun?
Hmm. O niye?
Bilmiyorum, yapamadım. 4x4 denedim onu da.
Ama koskoca Türkiye delegesine yakıştı mı bu hareket abi?
Ne yaparsa işine geliyorsa. Bu arada sorun olmazsa akşam YouTube'dasın.
Olmaz. Ama bak küp kötü abi.
Oo.
Küp kötü, beğenmedim.
Burasını
Burayı abi montajda at orayı.
Photoshop'la
Aynen. Videoları ütüyle çekiyor nasıl olsa.
<laughs> İzledin mi sen onu?
Neyi?
O ütüyle çektiğimi.
Yok, izlemedim.
Bir videomda ütü var lan, ütü.
Çekiyor mu hakikaten?
Şeyi sen söyle. Lüblama videosunda ütü var.
He.
Ütü, toplu iğne, voleybol topu. Garip ne bulduysam koydum masaya ihtiyacınız olacak diye. Toplayan oldu mu acaba merak ettim gerçekten onları. İhtiyaç olacak diye. <laughs>
Ya senin bir garip garip videoların vardı bir ara ya.
Ne gibi?
Neydi? Erik yeme. <laughs> He, erik nasıl yenir falan diye şey yapıyordun bir ara.
Story'la.
Oo.
2 dakika 30 saniye civarında bir şey.
Zaten 1,5 dakikasında küp takıldı abi. İşte bir dakika falan sürdü çözmek.
Ben de biraz erken başladım desem 1.45.
<laughs> Aynen abi. Dünya rekoru gelir.
1.45 ver elini. Can Gücüyener.
Şey, devlet bahçeli gibi çay
Tut şunu kaldır.
Ne?
içen.
<laughs> Şunu tut şöyle kaldırayım. Can Gücüyener de YuXin 5x5'i kullanıyor.
Boxing videosu.
<laughs> Unboxing yaptık, bir de boxing. YuXin 5x5 çok yakında.
Abi. Tüm marketlerde de abi bari.
Sinemalarda. Kullandığı küpte QiYi Thunderclap 3x3 ve ilginçtir ki hiçbir küp canım değil.
Evet.
Denemesi için çağırdım buraya. Puslu bir sonbahar akşamı Kadıköy Kimin Sarayı'nda. Neyse arkadaşlar, yeter bu kadar. 400 küsür megabaytımı yediniz telefonumdan. Bir daha ne zaman görüşürüz bilmiyorum. En yakın zamanda Can'ın elindeki küpün videosunu çekmeye çalışacağım. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Oh yarasın.
Normalde dediğim